Gündeme geldiği ilk günden bu yana tartışmaları hiç bitmeyen ve sonunda yıkımına başlanan tartışmalı heykelle ilgili C H P'li bir belediyeden çirkin bir misilleme geldi. Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinde açılan bir sergide camiler ucubeye benzetildi, tesettürlü kadınlara hakaret edildi.
Protestonun dozunu kaçırdılar, camiyi ucubeye benzettiler. Kars'taki insanlık anıtının yıkım kararıyla başlayan tartışmaların ardından Eskişehir'den gelen haber herkesi şok etti. C H P'li Tepebaşı Belediyesi tarafından Kars'taki tartışmalı anıtın heykeltıraşı Mehmet Aksoy'a sözde destek vermek amacıyla Ucube Ebucu adlı bir resim sergisi açıldı. Bir süre önce D S P'den ayrılıp C H P'ye geçen Ahmet Ataç'ın başkanlığını yaptığı belediyenin giriş katındaki sergide yer alan iki resmin cami ve tesettürlü kadınlara hakaret içermesi dikkat çekti. İşte ilk resim. Siyah zemin üzerine bir cami. Minarelerin şerefelerinin üstünde ise karşılıklı olarak konulan Kars'taki insanlık anıtının her biri. Aradaki mahyada ise ucube yazısı. Ve diğeri tesettürlü kadınlara hakaret eden ikinci resim. Burada da kapalı bir kadının yüzünün bir kısmı iç çamaşırıyla kapatıldı. Ucubeye benzetilen cami üstte, diğer resimse bir hafta boyunca altında sergilendi. Kentteki bazı sivil toplum kuruluşları ise bu duruma sert tepki gösterdi. Eskişehir Diyanet Mensupları Derneği bu resimleri İslam'a ve Müslümanlara ağır bir hakaret olarak niteledi.
Bunun adına ne sanat ne de protesto denilemez. Bu hoş olmayan, yakışıksız bir durum. Burada değerlere, inançlara bir saygısızlık, hakaret var. Bu hiçbir dine veya inanca yapılamaz, yapılması da tasvip edilemez.
Öte yandan söz konusu hakaret içeren resimler sergiden kaldırıldı. Belediye yetkilileri konuyla ilgili